Herkese merhabalar. Yine yeniden yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Yine Antalya'dayız. Antalya'yı gezmeye devam ediyoruz. Ee, bugün neredeyiz? Lara bölgesindeyiz. Lara bölgesinde yapılacak o kadar çok şey var ki şimdi hangisinden başlasak diye acaba düşünüyoruz ve hava çok sıcak. O yüzden öncelikle kendimizi denize atalım diye düşündük. Ee, Lara plajına gideceğiz. Lara plajı upuzun, harika kumsalları, harika özel beachleriyle dolu bir yer. Önce Lara'da güzel bir denize gireceğiz. Ondan sonra oralarda böyle kumdan yapılmış bir müze olduğunu duyduk. Çok merak ediyoruz. Kum müzesini gezeceğiz. Ondan sonra da Lara'da bulunan Aşağı Düden Şelalesi'ni gezeceğiz. Bugün yani dop dolu, harika, çok güzel bir gün hepimizi bekliyor. O zaman vakit kaybetmeden direkt kendimizi şu kızgın güneşten serin sulara atalım. Hadi bakalım o zaman bu harika video başlasın.
Evet, Aşağı Düden Şelalesi'nden çıktık, biraz ferahlayalım dedik dostlar. Neden derseniz çok sıcak, gerçekten çok sıcak. Direkt kendimizi Lara plajına attık. Lara plajı yaklaşık merkeze on iki kilometre mesafede, iki kilometre uzunluğunda çok güzel bir plaj. Dostlar burası Konyaaltı plajı gibi birçok özel beachler var. Özel moteller var, oteller var. Ee, buraya gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Zaten Antalya'ya, Antalya'nın en güzel denizlerinden bir tanesi burada. Ee, Konyaaltı'nı göstermiştik. Konyaaltı ta şehir merkezine daha yakın, daha böyle halk plajları vardı. Burası öyle değil. Burada beachler var. Ee, özel moteller var. Ee, gönül rahatlığıyla ailenizle gelebilirsiniz. Buranın tadını çıkarabilirsiniz dostlar. Ee, ayrıca e, devletin e, Turizm Bakanlığı'nın, Kültür Bakanlığı'nın yerleri de var. Kamp alanları var. Burada şunu gördük. Ee, birçok karavan var. Karavancıları da görüyoruz. Biliyorsunuz karavancıların olduğu yer her zaman gidilecek yerlerdir. Ee, dolayısıyla buraya karavanlarınızla da gelebilirsiniz. Çok geniş alanı var ve gönül rahatlığıyla denizin, güneşin, plajın tadını çıkarabilirsiniz dostlar.
Evet, çok uzak Lara plajı da. Aynı Konyaaltı gibi git git bitmiyor. Biz biraz yürümek istedik böyle dalgalar eşliğinde. Şu tarafı da göster. Böyle yan yana bir sürü beach var. Biri bitiyor, biri başlıyor. Hepsi farklı bir konsept. Müzik sesleri falan gelmeye başladı. Ya hangisini beğenirseniz gelip gidiyorsunuz. Akşamları bir yerden sonra happy hour falan oluyormuş burada. Su sporları yapılıyor. Çok güzel, keyifli. Deniz biraz dalgalı değil mi?
Evet, evet.
Ama şey, su sıcaklığı çok iyi. Tabii Antalya'dayız yani doğal olarak.
Evet, Lara gerçekten güzel.
Güzel, geniş yani. Rahat rahat yayılabiliyorsunuz yani.
Güzel, evet, evet, evet. Kesinlikle.
İnsanlardan bunalmıyorsunuz. Böyle rahat rahat. Şu an bütün Lara bizim gibi, biz bir oradan bir oraya gidiyoruz.
Plaj bizim koca plaj.
Evet, hala Lara'dayız. Lara'yı gezmeye, keşfetmeye devam ediyoruz. Lara plajından çıktık şimdi. Hemen plajdan çıktıktan sonra bir yüz metre, iki yüz metre mesafede Kum Heykel Müzesi var. Gerçekten buraya kadar gelmişken buraya gezmeden de olmaz. Yani ben çok heyecanlıyım, merak ediyorum neler bekliyor bizi içeride. Çünkü daha önce hiç kum müzesi ge- gezmemiştim. Lara çok böyle büyük bir plaj olduğu için ve kum olduğu için sahilde. Ondan böyle heykeller yapmışlar, aslanlar yapmışlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi hep beraber kum müzesini gezelim. Aa, görmen lazım Koş, bak. Ben Google'dan baktığımda bunu görmüştüm işte. Ay müthiş bir yer. Eski Mısır dönemlerinden kalma şeyler gibi Kleopatra'nın yanında oluyor ya. Böyle Mısır heykellerinin yanında iki tane aslan onlardan. Çok güzel. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Buraya giriş ücretli. Öğrenci kişi başı yüz elli T L. Öğrenci değilseniz de kişi başı yüz seksen T L ödeyip buraya gelebiliyorsunuz. Burası gündüz bu şekilde gezeceğiz. Akşam da ışıklandırmalar oluyormuş. Akşam sekiz buçuk ile on bir arası da e, uzay konsepti oluyormuş. Burada uzay ışıkları falan filan çıkıyormuş. Ya şu an bile o kadar güzel ki akşam düşünemiyorum. Şu nedir? İstanbul'u görüyorsunuz, tarihi Yarımada. Galata Kulesi. Zaten bizim önceki videoları izlediyseniz Galata Kulesi'nde videomuz var. İzlemediyseniz hemen onu da izliyorsunuz bu videodan sonra. Aa, arkana bak, arkana, bu çok güzel. What is this? Bu neyin heykeli? Böyle meleğe benziyor ama.
Evet. Kanatlı bir melek.
Ben de kanatsız bir meleğim gör. <laughs>
Bu da uzay gemisi
Uzaylılar.
ve uzaylılar.
Oturuşuna bakar mısın? Yalnız tam Türk oturuşu <laughs> uzaylının.
<laughs>
Şu aşağıda da kedisi var. Bak ampulü var.
Hmm.
Neler geliyor? Şu yukarıda da kedi var.
Evet.
Bak şurada kedi, şurada kedi.
Evet.
Zaten kedilerin de uzaylı olduğunu düşünüyorum yani, çok garip hayvanlar.
Sur, surlara girmiş.
Arkana bak. Bir tane şey varmış. Ben diğer taraftan bunu yalnız gördüm. Arkasını almış sevgilisine. O baby, yavru uzaylı, şuna bak şuna.
<laughs> Aa,
Namı değer Kleopatra. Önde kendisinin boydan, orada da silüeti.
çok çalışmışlar, çok.
Ya birebir orijinali gibi yalnız. Kumdan yapmışlar ama aşırı orijinal. Sanki şu an kendimi Mısır'da piramitleri geziyormuş gibi falan hissettim.
Trek.
Bu da Trek Yıldız Savaşları mı?
Evet.
<laughs> Starbucks, Star Wars.
Evet. Enteresan.
Bak piramit işte, piramit dedim sana. Aa, çok güzel yapmışlar.
Mısır piramitleri.
Ya piramitleri görmek için Mısır'a kadar gitmenize gerek yok arkadaşlar. Antalya'ya gelmeniz yeterli gerçekten. Kleopatraları, simgeleri, Horus gözlerini görüyorsunuz. Piramitler arkamda. Bak Kleopatra'nın bu da mumyası mı, mezarı mı, heykeli mi?
Aa, evet. Onu yapmışlar, evet.
Enteresan. Yani uzayı işlemişler konsept olarak ama hani Mısır'ı da işlemişler. Eski çağlar ve uzaylılarla alakalı bir bütün konsept yapmışlar. Çok güzel.
Kumdan saray.
Ve ben karşımda olağanüstü bir şey görüyorum. O da sürpriz olsun, onu en son göstereceğiz. Gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Ben şimdiden gördüm, çok duygulandım. Orayı en son gösteriyoruz.
Onu çekmemiştim ben.
Harika, müthiş bir sürpriz var en sonda. Yani gerçekten bunu kimler yaptıysa helal olsun. Ellerine, emeklerine sağlık. Müthiş emek, müthiş bir çalışma. Gerçekten tebrik ediyorum yani. Bu kadar güzel beklemiyordum buraya girerken.
Şaka gibi bir yer ya.
Şaka gibi gerçekten. Ve artık o güzel sürprize doğru ilerleyelim. Çünkü gerçekten bitirdik burayı. Hepsi birbirinden güzel. Hazır mısınız? Hazır mısınız? En güzel görmeye.
Da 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 da.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Kemal Atatürk. Vay be. Yaklaş biraz daha yakından göster. Ya inanılmaz ayrıntı ya. İnanılmaz ayrıntı. Gözlerine bakın. Birinin bile biliyorsunuz Çanakkale Savaşı'nda yaralandığı için bir gözü daha böyle aşağıda. Onun bile yapmışlar ayrıntısını. Çok etkilendim gerçekten. Hiç Atatürk'ü görmeyi beklemiyordum şu an.
Müthiş.
Harika gerçekten.
Müthiş bir emek var. Müthiş bir başarı var. Ve diyoruz ki son olarak ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, şimdiki durağımız da Lara Aşağı Düden Şelalesi. Kum Müzesi'nden çıktık, orada biraz kafamıza güneş geçmişti. Şimdi şelalede ferahlamayı düşünüyoruz. Lara bölgesi o kadar güzel bir bölge ki isterseniz uçsuz bucaksız kumsalda denize girebiliyorsunuz. İsterseniz müzeleri gezebiliyorsunuz. İsterseniz de bu şelalelere gelip hem bu doğal güzelliği izliyorsunuz, hem ferahlıyorsunuz, hem de buranın şöyle bir güzelliği var. Bu Düden Şelalesi'nde rafting yapabilirsiniz, zipline yapabilirsiniz. Yukarıda biraz önce e, zipline yapıyorlardı, onları da gösterdim size. İster zipline yapabiliyorsunuz bu alanda, ister rafting yapabiliyorsunuz. İsterseniz burada oturma yerleri var, serin serin ferah ferah bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Biz şimdiden gerçekten ferahladık. Bu arada buraya neden Aşağı Düden Şelalesi diyor? Biliyorsunuz eğer bir önceki videomuzu izlediyseniz biz Düden Şelalesi'ni gezmiştik. Orası Yukarı Düden Şelalesi olarak geçiyor. Şelalenin asıl aktığı bölge orası. Burası da o şelalenin gelip denize döküldüğü bölge. O yüzden Aşağı Düden Şelalesi denmekte buraya. E, normal Düden Şelalesi zaten çok güzeldi. Bakalım Aşağı Düden Şelalesi'nde bizi neler bekliyor? Hadi hep beraber gezmeye başlayalım. Oo Barış Bey, keyfiniz yerinde manzaraya karşı.
Dostlar şu anda Aşağı Düden Şelalesi'ndeyiz.
Ne diyorsun?
Burası gayet güzel. Bana çok serinlik geliyor şu anda. Tam böyle ortada olunca
Evet, fark ettim. Rüzgara karşı.
buradan ayrılasım gelmedi. <laughs> Bu sıcakta bu serinliği bulma şansınız maalesef ki yok.
Aynen.
Antalya'dayız sonuç itibariyle.
Aynen.
Görmüş olduğunuz gibi rafting yapanlar var burada.
Buradan
Zipline yapanlar var.
evet.
Ee, nehir, ciddi bir akışı var nehrin ve burası artık şelalenin e, son noktası.
Şelale.
Bundan sonrası deniz. Denizle buluştuğu yer. Yani sonu artık. Nehrin sonu, şelalenin sonu.
Aynen.
Dolayısıyla e, burayı mutlaka görün, takip edin. Çünkü burada aşağıda başka bir yer daha göstereceğiz. O şelalenin akışını şimdi hep beraber göreceğiz.
Aynen.
Evet dostlar, gelin böyle.
Vay, gökkuşağı olmuş.
Evet, gökkuşağı var. Akşam burası ışıklandırılıyor dostlar ve çok farklı bir konsept oluyor. Şu anda da görüyorsunuz gökkuşağı oluşmuş durumda. Burası tamamıyla akışta. yedi yirmi dört. Güzel.
Evet, nasıldı şelale? Biz hayran kaldık ya, bayıldık gerçekten, tamamen doğal bir güzellik. Ben Antalya'yı o yüzden çok seviyorum. Neresine gitseniz doğal bir güzellikle karşılaşıyorsunuz. Ya çok güzeldi, gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Ve çok bunalmıştık kum müzesinde. Şimdi böyle ferah ferah bir kendimize geldik. Artık ne yaptık bugün? Bugün neler yaptık biz? Çok şey yaptık. Çok güzel yüzdük, kum müzesini gezdik. Şimdi bu güzel şelaleyi gezdik, dolaştık, keşfettik. Ee, artık ne yapalım, bu videoyu yavaş yavaş kapatalım diyoruz. Çünkü daha Antalya'da gidecek çok yer var. Artık Antalya merkez yeter dedik. üç dört gündür buradayız. Aslında bir iki günlüğüne gelmiştik buraya ama gez gez Antalya merkezde bile yapılacak çok şey var. Artık dediğim gibi yavaş yavaş biz arabamıza atlayacağız. Antalya'nın başka diğer güzel koylarına gideceğiz. Buradan Side'ye doğru devam etmeyi düşünüyoruz. Side, Manavgat, Alanya o tarafa doğru gideceğiz. Oradan sonra geri dönerken de Kalkan Kaş'a doğru güzel bir tur yapacağız. Antalya'yı bir baştan bir başa kadar hep beraber gezeceğiz. O zaman ne diyelim, lafı fazla uzatmadan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda yani Side'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.